Zorluk seviyesi yüksek bir maçtı bence. Maça başlangıcımız sadece bugün beni tatmin etmeyen noktalardan bir tanesiydi. İlk 20 dakika. Ama daha sonra oyuna adapte olduk, oyuna ağırlığımızı koyduk. Ve ilk yarı biterken de talihsiz bir gol yedik. Ama ikinci yarı oyuncu arkadaşlarım ellerinden gelen her şeyi yaptılar kazanmak için. Direkten dönen toplar, baskılı oyun maalesef skor üretemedik, golü bulamadık. Dolayısıyla bugün buradan mağlup ayrılıyoruz. Bizim için önemli bir maçtı, her maç olduğu gibi. Mağlup ayrılıyoruz maalesef. Bununla beraber sadece bugün golü tekrarını seyrettiğimde bir şey yok gibi gözüküyor ama offside'deki arkadaşın oyuncumuzu bozduğunu, Aron'u bozduğunu offside'dan gelip dolayısıyla top ayaktan çıktığı ana da iyice baktım. Maalesef VAR'ın kaçırdığı bir pozisyon olarak nitelendiriyorum. Birazcık daha dikkatli olmaları gerekiyor çünkü lig zor, maçlar zor. Dolayısıyla bu tip hatalarla da maç kaybetmek insanı daha çok üzüyor. Pozisyonu irdelediklerinde haklı olduğumu bence görecekler. Çünkü offside'deki arkadaşın gelip oyuncumuzu bozması tamamıyla offside. Bundan önce de çok yaşadık bunları. Dolayısıyla da bu golle de mağlup olduk. Hakem maçın genelinde bence iyi maç yönetti. Hakemlik bir durum yoktu. Sadece hakemlerimizin tek dikkat etmesi gereken konu bence çok zaman çalmaya prim vermeseler hepimiz için, bütün takımlar için daha iyi olacağını düşünüyorum. Hakemle alakalı tek eleştirim bu olabilir. Onun haricinde yenildik, üzgünüz. Ama ikinci yarıdaki oyun bizi bir nebze de olsa mağlubiyete rağmen diri tuttu ve daha fazlasını yapabileceğimizi de kendimizce gördük. Takımın özellikle ikinci yarıdaki oyundan memnunum. Transfer tabii ki düşünüyoruz. Ama dediğim gibi devre araları zor. Bunu hep söylüyorum. Elimizdeki oyunculardan daha iyi oyuncular bulmak zorundayız. Dolayısıyla da oyuncu bulduğumuz zaman mutlaka değerlendireceğiz. Öyle bir hem bizim hem yönetimimizin çalışması var. Çalışıyoruz ama doğru oyuncuyu bulmamız lazım. Zorluk seviyesi yüksek bir maçtı dediğim gibi. Biz oyunu bugün biraz hızlandırmak istedik. Çabuklaştırmak istedik. Özellikle ön tarafta. İkinci bölgede yapacağımız baskıyla kazandığımız toplarla Mendez'le, Cici ile ve önde de Oğulcan'ın biraz top rakipteyken de bize yardımıyla beraber oyunu biraz hızlandırmak istedik. Bugün Marcao'nun oynamayış sebebi oydu. Çünkü o oynadığında birazcık daha ön tarafta ağırlaşıyoruz. Sadece duran top ya da uzun toplarla alakalı bize etkinliği oluyor. Ya da ikinci yarıda yaptığımız gibi oyunu oraya yıktığımızda Marcao bizim için önemli bir oyuncu. Ama özellikle deplasmanda başa baş giden bölümde biraz hızlandırmak istediğimiz için oyunu böyle bir tercih yaptık, öyle düşündük. Aslında kısmen de bence uydu ama neticeyi alamadığınız zaman olmuyor. <clears throat> Pedro'nun oyun çıkışını bence çok kötü anlamda etkilemedi. Birazcık daha bütün riskleri almak zorunda kaldık. Ve birazcık daha uzamak istedik. Çünkü iş sonlara doğru duran topa ve uzun topa dönecekti. Dolayısıyla merkezi ikiliye döndük. İkilide de mücadele gücü daha yüksek arkadaşlarımızın sahada kalmasını uygun gördük. Ön tarafı da çünkü ikilemiştik. İkilediğimiz zamanlar bundan önceki maçlarda çok sıkıntılar yaşamıştık. Dolayısıyla o sıkıntıyı kısmen bertaraf etmek için böyle bir hamle yaptık. Ama netice itibariyle sonuç alamadığınız zaman tutmuyor gibi gözüküyor. O iki tane direkten dönen top gol olsa belki bugün farklı bir şeyler konuşuyor olabilirdik.
Bir durum olmuş olabilir mi?
Olmuş olabilir. Belki tercihlerimizde de yanlış olmuş olabilir. Ki futbol böyle bir şey, hep onu söylüyorum. Kafanızda farklı bir maç oynarsınız ama karşınıza çıkan farklı olabiliyor maalesef. Çok daha erken açıkçası hamle yapmak istedim. Oyunun 30. dakikasında ama uygun görmedim. Dolayısıyla da başladığım ilk 11 ile en azından ilk yarıyı bitirmek istedim. Maalesef başaramadı. 45 artılar yediğimiz gol buraya yol açtı. Ama dediğim gibi bunlar lig ikinci yarı yeni başladı. Uzun bir maraton gibi gözüküyor. Aslında kısa. Bununla beraber de bunlar olacak. Ama ben özellikle hatta tam ikinci yarı demeyeyim ama 25'ten sonraki oyun da bence çok doğruydu. Çok iyiydi. Özellikle bir 20-25 dakikadaki oyunu beğenmedim. Ama ona rağmen de rakibe verdiğimiz, yediğimiz gol dahil pozisyon yok. Bu da sevindirici. Ama bir taraftan da atacaksınız. Atamadık maalesef bugün.
Evet, sorusu olan efendim.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Hepimize sağ olun.